İstanbul'un tarihi ve eşsiz çarşısı, Kapalı Çarşı. Kapalı Çarşı, İstanbul'un tarihi yarımadasında, Sultanahmet Meydanı'nın yakınında yer almaktadır. İnşası on beşinci yüzyıla dayanan bu muhteşem çarşı, Osmanlı İmparatorluğu'nun zenginliklerini ve ticaret potansiyelini yansıtan bir merkez olarak kurulmuştur. İnşası, Fatih Sultan Mehmet döneminde başlamış ve zamanla genişleyerek bugünkü görkemli halini almıştır. Kapalı Çarşı, büyük bir iç avluya sahip olan bir yapı kompleksi olarak tasarlanmıştır. Bugün itibarıyla yaklaşık altmış dört ana sokağı ve dört binden fazla dükkanı bulunan Kapalı Çarşı, dünyanın en büyük ve en eski kapalı çarşılarından biridir. Çarşının etrafındaki sokaklar, altın, gümüş, takı, deri, tekstil ürünleri, el sanatları ve daha birçok ürünün satıldığı dükkanlardan oluşmaktadır. Çarşının içerisinde yer alan çeşmeler, avlular ve tarihi yapılar, ziyaretçilere eşsiz bir atmosfer sunmaktadır. Kapalı Çarşı, ziyaretçilerine geniş bir ürün yelpazesi sunar. Her bir dükkan, el emeği ve özenle hazırlanmış ürünlerle doludur. Altın ve gümüş takılar, pırlanta ve diğer değerli taşlarla süslenmiş mücevherler, antika ve geleneksel elbiseler, halılar, kilimler, deri ürünler, seramikler ve daha birçok ürün, çarşıda bulunan dükkanlarda satılmaktadır. Ziyaretçiler, Türk el sanatlarının ve zanaatkarlığın ustalıkla işlendiği ürünleri keşfedebilir ve benzersiz hediyeler satın alabilir.